Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Fiat 500e. Eski Cabrio modelini uzun bir süre test etme şansım olmuştu. Biraz onunla da karşılaştıracağım sizle. Ama bu gerçekten çok ayrı bir makine. Dış görünüşüne geçeceğiz ama genel olarak da bir kalite artışı hissediyorum. Direkt görüntülerden gözükmeyebilir ama yani bütün trimlerin birbirine oturuşu, kaportanın görünüşü ve bu gök mavisi rengi bile, şimdi burada bir pembe yanar dönerlik de var. Normalde zıt renklerle yanar dönerlik yapmak çok zordur. Ama Fiat 500'de çok güzel başarmışlar. Yani bu boya kalitesine bile bir atıf diyebilirim. Otomobil genel olarak kalitelileşmiş. Ama bundan bahsetmişken fiyattan da bahsetmek lazım. Elektrikli otomobil biraz hani vergi avantajı olmasına rağmen 830.000 TL'den başlayıp 930.000 TL'ye kadar gidiyor. Bu Cabrio modeli olmadığı için 830.000 TL. 3+1 model bu. Türkiye'de artık ev sahibi olmak biraz zor olduğu için böyle yerlerden devam ediyoruz. Neden 3+1 olduğunu isterseniz bahsedelim ama şu farlarından başlayalım hemen. Gerçekten çok güzel duruyor. Normalde full halkaydı 500 otomobillerinde, artık yarım dizayn yapmışlar. Kaportanın üstünde sadece böyle bir sis farınız mevcut. Gayet güzel duruyor. Komple led. Buradaki yuvarlağın içinde doldurması çok güzel. Ya bu gök mavisi rengiyle her şey parlıyor zaten. Bayılıyorum gerçekten. Artık tabii çok bir ızgara ihtiyacı yok. Şurada hafif delikleriniz var sadece. Onun haricinde otomobilin kaportası tamamen kapalı diyebilirim. Aerodinamik değerleri artırıyor tabii ki de. Bu da güzel bir artı. Diğer 500'lerden bir farkı ise evet abartılarda vesaire vardı ama daha önce 17 inç jant çok görmedik Fiat 500'lerde. Burada 17 inçlik jantlarımız mevcut. 205 tabanlı. Normal Fiat 500'lerden de birazcık daha kalın ve gerçekten çok şık duruyor. Ben önceden Dolce Vita modelini test etmiştim. Jant tasarımını Fiat her zaman çok iyi yapıyor diyebilirim. Yanına gelmişken özellikle Fiat 500'ün bu niye 3+1 modeli onu anlamak lazım. Bu krom çıtayı geçtiğimizde buradan kapı açılıyor. Kapılar elektronik açılıyor bu arada. Bunun yanında şurada küçük bir kolçanız daha var. Ve 3 kapılı oluyor bu otomobil, artı bir de bagajınız oluyor. Ama şunu söyleyebilirim ki elektrikli bir platforma geçilmesinden dolayı arkada çok fazla yer yok. Hani isterseniz buraya geçelim. Koltuğu da öne aldım. Göstereyim size ama koltuk önde bir yetişkin oturuyorken benim girebileceğim bir pozisyonda değil. Eski Fiat 500'de ben daha kolay sığabiliyordum. Hani o zaman da çok kolay değildi tabii ama bu sefer arkası iyice dar olmuş. Ne baş mesafesi ne diz mesafesi bana yeterli ki bu koltuk en öne alınmış halinde şu an. Arkadaki kalite güzel ama küçük çocuklar, belki evcil hayvanlarınız buraya sığabilir ve cepler vesaire de mevcut. Küçük bir ceple bırakmışlar buraya. Ama arka koltuklar 500'ün benzinli halindeki kadar kullanışlı değil. Gerisi komple artı yalnız. İsterseniz birazcık bagajına geçelim.
Bagajın full hacmini buraya koyacağım. 175 litre olmalı. Çok büyük değil gerçekten. Benim burada kaskım, çantam ve Fiat 500e'nin şarj kabloları olunca neredeyse doluyor diyebilirim. Hani kısa yolculuklar için tamam ama herhangi bir uzun yolculuğa çıkmaya çok izin verir mi bilmiyorum birden fazla kişi ile. Neyse ki arka koltukları zaten çok insan için kullanmazsınız. Bagajınızı oraya koyabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Buradan da yatırmak kolay. Zaten arka koltuklarla bagaj arasında çok bir mesafe yok. Buradaki kapağın altına bakarsak çok da bir şey yok orada. Subwoofer ve elektrikli sistemlerin detayları mevcut. Bagaj genel olarak bu kadar diyebilirim. Küçük bir lambanız var. Cabrio modellerinde birazcık daha dar hatta ama 500e bir şehir arabası, bunu unutmamak lazım. İsterseniz hafif bir de içine geçelim. Oradan bahsedelim. Evet, şimdi Fiat 500e'nin içine geldik ve normal 500'lerden, benzinli 500'lerden gerçekten komple değiştirmişler iç mekanı. Benim de hoşuma gitti. Normalde birazcık daha retro tasarımı severdi 500. Bu sefer elektrikli gelmesiyle biraz daha fütüristik bir tasarım deneyimlemişler ve bence de çok başarılı bir şekilde bunu yapmışlar. Buradaki desen çok hoşuma gitti. Bir kalitede katmış. Trim sesi vesaire herhalde gelmiyor. O da güzel. Direksiyon çok iyileşmiş. Yalnız burada yolcu ile sürücüyü ayıran özellikle ayak kompartmanında bir bölme yok. Ben onu çok sevmiyorum çünkü böyle bir şişe mişe buradan gelirse pedallarınıza da girebilir. Bazı otomobillerde bunlardan bahsediyorum. Hani şık duruyor, birazcık daha ferahlık katmış ama benim sevdiğim bir seçenek değil. Onu geçtiğimizde ise yalnız direksiyon çok güzel, derisi hoşuma gitti. Artık vites topuzunuz yok. Buradan tuşlardan seçiyorsunuz. Burada tuş olarak ses tuşunuz var ve aracın modlarını değiştirebiliyorsunuz. Buradan küçük bir bölmeniz burada da mevcut. 12 voltluk DC girişi var. Anahtarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Bir parlaklık girişi var burada. Bir Type-C, bir de USB mevcut. Burada kolçak olması da güzel. Onun içinde de küçük bir yer var. Kolçağınız ileri geri de gidiyor aynı zamanda. Burada kablosuz şarj için bir yeriniz mevcut. Muhtemelen bu Roma sokakları ama İstanbul sokaklarına çok benzeyen bir motif var. O da güzel. Fiat'ın diğer otomobillerinden de tanıyacağımız Egea mesela. Multimedya sistemi gelmiş. Yaklaşık 11 inç. Gerçekten çok iyi. Yalnız parlaklık ayarında bir sorun vardı ben aldığımda. Otomatik parlaklığım da çok kararıktı. Manuel aldığımda birazcık daha yükseldi. Ama Android Auto var, Apple CarPlay var, kablosuz var bunlar. Ses sistemi bu La Prima by Bocelli, Bocelli ile yapılmış bir JBL ses sistemi mevcut. O da güzel ses çıkarıyor. Ben beğendim diyebilirim. Güzel bir ortam yaşatıyor size gerçekten. Multimedya olarak herhangi bir eksiği yok. Yalnız Fiat'ta şu anki markalar gibi bazı otomobillerin önemli bence detaylarını multimedya ekranına taşımış. Mesela brake hold denen bir özellik vardır. Otomobili tamamen durdurduğunuzda, ayağınızı frenden çektiğinizde yine de gaz koyana kadar frende tutuyor araba. Bunu mesela kapatmak için menülerin çok dibine girmem gerekti gerçekten. Ama alıştığınızda ve otomobili bir süre kullandığınızda sizin için kolay olacak şeyler. Sadece en başta çok intuitif değil. Ama ikinci seviye otonom sürüşe geliyor. Bunun bütün ayarları direksiyonda. O çok güzel olmuş. Buradan halledebiliyoruz. Dijital göstergemiz de gerçekten yüksek çözünürlüklü ve çok hoş. Onu da beğendim diyebilirim.
Bütün ayarlarınız gözükebiliyor. Buradan bir tek Android Auto'nun navigasyonlarını şu an alamıyormuş. Onu da ilerideki güncellemelerde alabilir muhtemelen. Multimedyası olsun yalnız, iç mekanın kalitesi olsun. Artık bu arada kapılar da elektrikli, manuel de açabiliyorsunuz ama genel olarak elektrikli açmanız için buraya tuşu bırakmışlar. O da gerçekten bir şıklık katıyor. Elektrikli motifine gerçekten detay vermişler. Ve bu da 3+1 model olduğu için kabrio değil. Kabrio da çok iyi olur bu arada. Küçük bir cam tavanımız mevcut. Kullanması gayet kolay. Benim de hoşuma gitti. Biraz daha ferahlık katıyor. İç mekanda genel olarak böyle diyebilirim. Ben beğendim. İsterseniz otomobilin gerisine birazcık sürüşte bahsedip orada toparlayalım. Evet, şimdi isterseniz Fiat 500e'nin birazcık sürüş deneyimlerinden bahsedelim. İlk olarak elektrikli otomobillerde tabii ki önemli bir konu olan menzil. Aracın fabrika gösterdiği menzil 320 km. Ben bu otomobili full şarjda aldığımda 250 km menzil gösteriyordu. Ki muhtemelen gerçekçi bir rakam odur. Ama şu konuda çok etkilendim. Levent'ten Ataşehir'e karşıya tam çıkış trafiğinde gitmem, yani benim 1 saat 15 dakikamı aldı. Ama otomobilin şarjı sadece %3 düştü. Yani dur kalk trafikte gerçekten elektrikli otomobillerin böyle bir avantajları var. Çok az menzil yiyorlar. Rölanti gibi sorunlar olmadığı için istediğiniz zaman kalkıp durabiliyorlar. Ve bunu yaparken herhangi bir menzil artırıcı moda girmedim. Normal modda kullandım. Range ve Sherpa diye iki modumuz var. Range birazcık daha rejeneratif frenlemeyi arttırıyor. Sherpa tamamen menzil bitecekse hani birazcık ekstrem kondisyonların modu. Şimdi ikisinde de rejeneratif frenleme birazcık fazla artıyor benim istediğimden. Onu birazcık ayarlayabiliyorsunuz tabii menülerde ama Sherpa'da özellikle rejeneratif frenleme cidden artıyor. Dur kalk trafik için çok uygun değil ama şehir içinde orta tempolu sürüşlerde kullanılabilir. Ama ben normal mod ayarını çok beğendim ve önceki 500'e göre şimdi benim kullandığım model 1 litre 69 beygirlik modeldi. 95 Nm torku olması lazım doğru hatırlıyorsam. Ona göre bu makine gerçekten çok ayrı gidiyor. Yaklaşık 120 beygir gücü var. Torku da çok iyi ve bunu sıfırdan verebiliyor. O yüzden şehir içinde atiklik konusunda hiçbir sorun yaşamıyor. Gayet yeterli gücü var. Yani bundan fazlasını ben istemezdim diyebilirim bu otomobilde. 150 km maksimum hız limitlemesi var. Muhtemelen zaten bu otomobilde olan fazlasını yapmak istemezsiniz. Ben özellikle kendime alacak olsam şahsen bu arada Cabrio modelini tercih ederdim. Çünkü geçen kullandığımda çok beğenmiştim onu. Onda zaten 150 civarlarında birazcık ses gelebiliyor tavandan. Yani genel olarak şehir içi otomobil olduğunu hissediyorsunuz ama şehir içinde de çok mantıklı. Yalnız normal 500'den dönüş çapı 40 cm daha geniş. Onu da söyleyeyim. Yine de çok az yalnız. 10 metre altında hala 9.7 metre. Yani gerçekten şehir içinde çok mantıklı otomobil. JBL ses sistemi derken, bu cam tavan derken, otomobilin kullanımının kolaylığı derken, bu arada direksiyonun hissiyatı gittikçe ağırlaşıyor. Variable Racing aynı zamanda. Ama yani böyle durduğunuz durumda gerçekten üfleyerek bile direksiyonu hareket ettirebiliyorsunuz. O kadar hafif ki. Bana izin verecek misin?
Şehir içinde büyük kolaylık, direksiyon hissiyatı gerçekten çok hafifliyor. Ama yüksek hızlarda da yeterince sertleşiyor ki size herhangi bir geri bildirim verebiliyor. O manada ben direksiyonu beğendim otomobilin. Atikliği de hiç fena değil. Özellikle bu elektrikli motorla beraber şehir içinde gerçekten istediğiniz yere girip çıkabiliyorsunuz. Çok büyük avantaj. Herhangi bir şanzımanla uğraşmıyorsunuz. Vites düşürmüyor. Tork bandına girmekle uğraşmıyor. Ben gerçekten beğendim diyebilirim. Ki 42 kWh'lik batarya 250 km menziliyle bence şehir içinde sizi rahat ettirir. Bu arada 50 km menzil almak için hızlı şarjda sadece 5 dakika şarj etmeniz yeterli. Tabii ki bu %20 ile 80 aralığında ise bataryanız %20'den %80'e çıkması yaklaşık 35 dakika sürüyor. Yani hızlı şarjı varsa yakınınızda gerçekten bu otomobili şarj etmek büyük bir dert değil. Evinizde de şarj edebiliyorsunuz. Priz şarjları da mevcut. O manada mantıklı elektriklilerden birisi bence. Fiyatı da 900.000 TL yaklaşık. Özellikle Cabrio modeli için bu birazcık daha ucuz ama yani çok da ucuz bir otomobil değil aslında. Yine de normal bir 500'den kalitesi ciddi bir miktar artmış. Otonom sürüş derseniz, güvenlik sistemleri derseniz her şey mevcut. Elektriklinin verdiği o pürüzsüz sürüş hissiyatı, iç mekan yenilenmesi derken bence aileye özellikle böyle ikinci araba olarak sadece şehir içinde gezmek için mantıklı bir otomobil diyebilirim. Sizin de düşünmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, Otomobil Gazetesi'nden de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda da bekleriz. İyi günler dilerim.